Yumurtalı köfte için malzemelerimiz: ince bulgurumuz, bir tane limonumuz, soğanımız, sarımsağımız, karışık salçamız ve pul biberimiz, karabiberimiz de var. Şimdi yoğurma işlemine geçelim. Evet, köftemizi yoğuruyoruz. Dediğim gibi azar azar su dökerek yumuşamasını sağlıyoruz. Artık sonlarına doğru geldik köftemizin, iyice yoğurduk. Evet, köftemizi dediğim gibi iyice yoğurduk. Şimdi içerisine yeşil soğan ve maydanozu ekliyoruz. Biraz yoğuracağız şimdi. Birbirine buluşturacağız. Tavamın içerisine 2 su bardağı sıvı yağ ve zeytinyağı karışık olarak ekledim. Yağım ısındı. Şimdi içerisine burada yaklaşık 3 tane yumurta var. Üzerine çok az bir tuz ekliyoruz. Evet, yağım ısındı. Şimdi yumurta ekliyorum. Evet, şimdi yumurtamızı da dökelim. Yoğuralım. Evet, iyice yoğurduk. Şimdi servise hazır edelim arkadaşlar.